Arkadaşlar yine bir sportoto kuponuyla birlikteyiz. Videoya geçmeden önce ilk önce kanalımıza abone olmayı ve video beğeni atıp videomuzu öne çıkarmayı unutmayalım. Hızlıca kuponumu yapacağım. Sizlere sunacağım ve sonucu bekleyeceğiz. İnşallah güzel bir hafta geçiririz arkadaşlar. Arkadaşlar kuponumuz bu şekilde. 128 liralık bir kupon. Ve gayet mantıklı bir kupon oldu. Sürprizlerimizi oynadık. Kuponumuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Kuponumuzu oynuyoruz. Dediğimiz gibi lütfen, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi